Hijyen sözcüğünü galiba en çok deterjan ve çamaşır suyu reklamlarında duyuyoruz. Belki bu yüzden hijyen eşittir temizlik şeklinde bir anlayışımız var. Hijyeni bu eksende değerlendirmek yanlış değil. Ancak hijyen, temizlik haricinde sağlığı korumayı ve geliştirmeyi hedefleyen pek çok konuyu kapsıyor. Yunanca'dan dünya dillerine geçmiş olan hijyenin kelime anlamı sağlık. Dünya Sağlık Örgütü hijyeni sağlığın korunmasına ve hastalıkların yayılmasının önlenmesine yardımcı olan koşul ve uygulamalar olarak ifade eder. Buna kişisel hijyen, ev hijyeni, gıda hijyeni, ağız hijyeni, uyku hijyeni, zihin hijyeni gibi uygulamalar dahildir. Mesela kişisel hijyenin en önemli kurallarından biri el yıkamaktır. El hijyenini sağlamak toplumda alışkanlık haline gelmişse o toplumda pek çok bulaşıcı hastalığın yayılması önlenebilir. El hijyeni, ağız ve diş hijyeni, tırnak hijyeni, kıyafet hijyeni gibi uygulamaların suyla ilgili olması dikkatinizi çekti mi? Çünkü hijyeni temizlik olarak ele aldığımızda aklımıza evvela su gelir. Dünya Sağlık Örgütü de hijyeni su ve çevre temizliğiyle ilişkilendirir. Temiz suya erişememenin meydana getirdiği hijyen eksikliği dünyada o kadar büyük bir sorundur ki her yıl yüz binlerce insan bu yüzden hayatını kaybeder. Hijyen ve temizlik ifadelerinin eş anlamlıymış gibi kullanılabildiğini söylemiştik. Ancak mesela uyku hijyeni, zihin hijyeni gibi kavramların temizlikle direkt ilgisi yok. Evet, temiz çarşaf ve yastık kullanmak rahat bir uyku sağladığı için uyku hijyeni uygulamalarına girer. Bununla birlikte uyku hijyeni daha çok uyku gelince yatağa gitme, yatmadan önce bir şey yememe, yüksek şiddette fiziksel aktivite yapmama, kafeinli içecekler tüketmeme gibi davranışları içerir. Biraz evvel ifade ettiğimiz gibi hijyen, sağlığı korumayı ve geliştirmeyi hedefleyen uygulamaları kapsar.